Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Adem Esen, Esen Dedektör'den. Şimdi arkadaşlar ultrasonik canlı çekim cihazımızın 38 başlıkla, 38'lik başlıkla videosunu çekeceğiz. Yalnızım arkadaşlar, biraz yoruldum. Başlığımızı yukarı koydum arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Cihazımız orada. Şuradan materyal göstereceğim arkadaşlar. Şu çaydanlığı göstereceğim. Şu küçük tablayı göstereceğim arkadaşlar. Cihazın orayı da göstermek istiyorum aslında ama oraya biraz çıkış zor oluyor. Yine de göstereceğim arkadaşlar. Biraz yorgunum, kusura bakmayın. Yalnızım yine arkadaşlar. Şimdi onu gösterdikten sonra cihazı tripoda takacağım. Şey yapacağız. Oradan çekim yapacağız arkadaşlar. İnşallah sıkıntısız bir video çekeriz. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar ben cihazın yerini. Bakın arkadaşlar, cihazımız burada. Şu taşı koydum, kablonun üstüne değmesin arkadaşlar. Yani kablo buna değmemesi için başlığı koydum öylesine. 38'lik bile yukarı çıkıp göstereyim. Bakın arkadaşlar, 38'lik başlık. Başlık taşın içerisinde arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ben aşağıdan o yarıktan şey vereceğim. Malzeme göstereceğim arkadaşlar. Burası biraz sıkıntılı. Düşmeden inebilirsem size şimdi cihazı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya gelecek arkadaşlar görmek isterse zaten <clears throat> anbeyan aynı videoyu çekip gösteriyorum. Hoşuna gidiyorsa alır arkadaşlar. Tabi aşağıdan yukarı çıkmak biraz sıkıntılı. Yarım saat 45 dakika yürüyorsun ama artık onun ceremesine katlanacaksınız arkadaşlar. Bu boş muhabbetler yorum yapan arkadaşlara söylüyorum. Yani çok zor koşullarda biz bu işi yapıyoruz. Öyle oturup da sanaldan rastgele yorum yapmaya benzemiyor bu işler. Parası olan arkadaşlar ilgilensin. Yani paran yoksa boş muhabbet yapma. Ne yap? Gel cihazı gör, hoşuna giderse alırsın arkadaşlar. Biz relax video çekiyoruz yani. Doğal. Şimdi takacağım oraya, materyal göstereceğim. Yani çekip çek, yani çekeceğini biliyorum ama yani cihazın şeyini siz göreceksiniz arkadaşlar. Ben görmeyeceğim. Bakın takıyorum buraya. Ben görmeyeceğim. Ben <clears throat> sadece karşıdan göstereceğim arkadaşlar. Anlatabildim mi? Şimdi Arkadaşlar önce şu çaydanlığı göstereyim. Yeşil, yeşil arkadaşlar. Materyal var, derinde anlamına gelir. Koyu turuncu yoğun materyal anlamına gelir. Çok geniş turuncu da ne yapar? Yoğun mal anlamına gelir arkadaşlar. Gösteriyor. Gösteriyor. Bakın ben aşağıdan yukarı kaldırırken yeşillik turuncu olmaya başlıyor arkadaşlar. Yani biraz önceki söylediğimi teyitliyor. Bakın. Bakın. Yavaş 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 yavaş. Burası 91 metre civarı. Yani şuralardan zaten yakalıyor. 1.40 gibi, 1.30 gibi muhtemelen. Zaten işaretlemişim arkadaşlar. Bakın. Böyle. Görüyor mu? Şu an ben bilmiyorum. Çünkü size doğru dönük olduğu için görüp görmediğini bilmiyorum. Biraz daha küçük materyal gösterelim arkadaşlar. Daha küçüğünü gösteriyor. Yukarıda gördünüz arkadaşlar. Başlık içeride. Bazı arkadaşlar başlığın ucu dışarıda, ta buradan yakalatıyor. Sanki altında çekiyormuş gibi video çekiyor. Bunlar yanlış arkadaşlar. Yukarıda gösterdim. 38'lik bir başlık. 1.30 1.40 gibi yanılmıyorsam görüyor. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Umarım olmuştur. Teşekkür ederim. YouTube'dan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Sayfamızı paylaşın arkadaşlar. Çok zor koşullarda bu işleri yapıyoruz arkadaşlar. Telefonumu da vereyim. 537 582 77 16. Instagram'dan, Face'ten, YouTube'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Teşekkür ederim.